Herkese iyi günler arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizler için Sen Çal Kapımı kırk üçüncü bölümü fragmanı hakkında konuşmak istiyorum arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Serkan baba olduğunu artık öğrendi. Eğer aralarında bir bağ kurulacaksa ancak o zaman Serkan onun babası olduğunu söylemeye karar verir. Her ne kadar Aydan ve Engin bu gerçeği daha önce öğrenmiş olsalar da Kerem bu önemli bilgiyi Eda'dan öğrenir. Söylerken çok zorlanan Eda, Kiraz'ın annesinin kendisi olduğunu, onu da babası olduğunu söyler. Şimdilik benden bu kadar. Anında Sen Çal Kapımı bilgilerini bilmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.